Tarih bilimine giriş. Öncelikle tarihin tanımını yapmamız lazım. Tarih nedir? Geçmişte yaşamış insan topluluklarının birbirleriyle ilişkilerini, bunlar işte siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik ve benzeri açıdan faaliyetlerini yer ve zaman bildirerek bir neden sonuç ilişkisi içerisinde ve kaynaklara dayanarak bildiren bilim dalına biz tarih diyoruz. Geçmişle ilgileniyor, insan topluluklarının birbirleriyle olan etkileşimini, siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik faaliyetlerini neden sonuç ilişkisi içerisinde inceliyor. Şimdi tarihin tanımı içerisinde mutlaka olması gereken bir takım şeyler var. Birincisi, tarihin konusu geçmiştir. Tarih her zaman geçmişle ilgilenir. Gelecekle değil, geçmişle ilgilenir. İkincisi, tarih tek tek insanları değil, insan topluluklarının faaliyetlerini inceler. Yani bireysel bir inceleme yoktur tarihte. Toplumu inceler. Tamamen bir toplum. Mesela Türk tarihidir, değil mi? Ya da bir Türk kişisinin tarihi değildir. Tamamen bir topluma ait bir tarih anlayışı vardır. Sonra tarih bilim olmak için mutlaka yer belirtmelidir. Tarihi bir olayın, yani tarihi bir şey araştırdığımızda bunun tarihi bir kaynak olmasını istiyorsak mutlaka yer ve zaman belirtmek zorunda. Eğer yer ve zaman belirtmiyorsa bunu tarihi şey olarak sayamayız. Beşinci madde, tarih bilim olabilmek için mutlaka kaynaklara dayanarak inceleme yapması gerekir. Tarihte deney ve gözlem yoktur. Nedir? Tamamen kaynaklara dayalı bir inceleme vardır. Eğer kaynaklara dayanıklı bir inceleme yoksa, yer ve zaman belirtilmiyorsa, geçmişi incelemiyorsa, toplulukları incelemiyorsa bu bir tarihi şey değildir. Tarihi araştırma değildir. Sıra ikinci başlığımıza geldik. İkinci başlığımız tarihin konusu. Tarihi olay ve olgu. Olay ve olgunun arasındaki farklar. İnsan faaliyetleri ve bu faaliyetlerin sonucu tarihin konusunu içeriyor. Yani tarihin konusu tamamıyla insan. İnsan faaliyetleri önce düşünce olarak ortaya çıkar, daha sonra uygulama alanında konulması ile ilgili olgu ve olaylar şeklinde olur. Şimdi olay nedir? Diğer adıyla vaka. İnsanları ilgilendiren her türlü bir gelişmeyi biz ne diyoruz? Olay. Ve olayın bir kendine özgü özellikleri var. Birincisi kendine özgü ve biriciktir. Yani bir olay sadece bir kere tekrarlanır. Bak, tekrarlanamaz. Mesela ne diyebiliriz? Mesela Birinci Dünya Savaşı bir kere oldu. Bu bir olaydır. İkinci kez bir Birinci Dünya Savaşı yapamazsınız. Neden? Oldu, bitti. Sonra somut bilgiler içerir. Ve her zaman olması gerektiği gibi yer ve zaman ve başlangıcı ve bitişi belli olan şeyleri biz tarihi olay deriz. Örneğin İstanbul'un fethi. Başlangıcı bitişi belli. Yeri zamanı belli. Somut, kaynaklara dayalı. Bir kez oldu tarihte. Kendine özgü bir olay. Diğer olaylarla bir bağlantısı yok ve bu olay tekrarlanamayacak bir olay. Aynı şekilde Malazgirt Savaşı, Fransız İhtilali de bunlara örnek verebiliriz. Tarihi olgu, diğer adıyla vakia, Olay gibi aslında ama olay gibi oldu bitti bir şey değil. Zaman içerisinde oluşan şeye biz olgu diyoruz. Bu genel ve çok sayıda örneği var. Yani biricik değil ve tekrar edilebilir. Soyuttur. Belirli bir yer ve zaman söz konusu değildir. Bak, yer ve zaman belirtmez ve uzun bir sürede meydana gelir. Somut bilgiler içeriyor. Yani aynı olayda olduğu gibi somut bilgiler içeriyor ve çok sayıda örneği var. Tekrar edebilir ve soyuttur. Somut değildir. Belirli bir yer ve zaman da söz konusu değil ve uzun sürede meydana gelir. Olay gibi kısa süreli bir şey değil. Mesela Anadolu'nun Türkleşmesi. Bu zamanla olan bir olay. Aynı şekilde milliyetçilik akımının yayılması. Bakın. Fransız İhtilali olay. Fransız İhtilali ile milliyetçiliğin yayılması olgu. İşte Hristiyanlığın yayılması, bu tarz şeyler zamanla olan şeyler olduğu için bunlara biz ne diyoruz? Tarihi olay ve olgu diyoruz. Arasındaki farklar bunlar. Neyi öğrenmiş olduk? Tarih bilimine ne olduğunu öğrenmiş olduk. Tarihin tanımını yapmış olduk. Tarihin tanımı içerisinde mutlaka olması gereken şeylerden bahsettik. Tarihin konusundan bahsettik. Tarihi olay ve olgudan da bahsetmiş olduk.